yirmi yedi Temmuz iki bin yirmi sabah sonuçlar açıklanmış. Kalbim nasıl attığını anlatamam şu an. Şu an açmaya çalışıyorum. Evde çok garip bir sabah uyandım. Normalde bu saatte uyanmazdım. Gece geç yattım. Bir baktım kaza falan oldu. Onu izliyordum. Arkadaşım sonuçlar açıklanmış diye yazdı. Çok fenayım şu an. Kalbimin gürültüsünü duyabiliyorum. Şimdi ben bir de yazdım ama çok fazla yoğunluk olma ihtimali de var. Ondan da korkuyorum. Ya bilmiyorum aslında çok da stresli de değilim bakarsanız. Yani artık oldu bitti ama stresliyim işte yani şu an açmaya çalışıyorum. Odama bile gidemedim. Şu an kapının önünde bir odada oturuyorum yani. Şu an siteye bastım ama açılmıyor galiba. Gerçekten yoğunluk var yine. Yine aynı teraneler. Gerçekten aşırı stresliyim şu an. Arkadaşlar ÖSYM'den her zaman beklediğimiz bir şey. Yine site çökmüş. Allah hepinizin belasını versin gerçekten. ÖSYM'den bahsediyorum. Şu sitenin artık bir altyapısını geliştirin ya. Neyse açılana kadar deneyeceğiz artık. Bir de onun stresi. Allah kahretsin. Yok, site açılmıyor. beş dakikadır bekledim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu ben Selen. Bugün sizlerle birlikte Y K S sonucuma bakacağız. iki bin yirmi Y K S. Uzun zamandır bu videoyu çekmeyi bekliyordum. Çok uzun e, süre emekler verip, çok uzun saatler çalışıp demeyeceğim tabii ki. Yani normal ortalama çalıştım ve güzel bir sonuç elde ettiğimi düşünüyorum ve bunu da sizlerle paylaşmak istedim. E, sıralamamı söyleyeceğim, puanımdan bahsedeceğim. O şekilde bir e, sonuçlarımı sizlerle paylaşacağım. Umarım videoyu beğenirsiniz. Öncelikle T Y T netlerimden başlayayım. Ee, arkadaşlar ben T Y T'yi otuz beş doğru beş yanlış yaptım. Asla asla böyle bir sonuç beklemiyordum. Daha kötü bekliyordum. Çünkü ben sınavdan çıktıktan sonra Twitter'da T T olmuş. İşte Türkçe çok zordu falan. Herkes böyle deliriyor. Niye bu kadar Türkçeyi zor yapıyorsunuz falan. Ama bana Türkçe kolay gelmişti. Yani kolay dediğim tamam anlaması zordu ama şıkları okuduğunuz zaman o kadar da çeldirici ve o kadar da zor bir sınav değildi. Ama dedim ki madem herkese bu kadar zor, ya bana da zordu. Ben kesin yanlış, çok yanlışım çıkacak falan diyordum. yirmi beş doğru beş yanlış falan bekliyordum. Sonra geldi otuz beşe beş gelmiş. Yani kesinlikle inanmayın o çok zor diyenlere, sınavı zor algısı yaratanlara. Geçen senelerde de hep böyle şeyler yaşandı ama yapan yine yaptı yani. O yüzden kasmayın kendinizi, yapabilirsiniz. Sosyalim on yedi doğru iki yanlış. Ee, sosyali de bu kadar iyi beklemiyordum. Çünkü baktım tarihim zaten kötü geldi. iki yanlış falan çıktı. Coğrafyam Coğrafyada bir boşum vardı. Doğrularıma bakmadım bile gerisine. Ee, ta, dedim felsefe din zaten kesin dedim, dikkat hatası yaptım. Çok kötü gelecek. O da on yedi doğru iki yanlış geldi. Felsefe ve dini zaten fullemişim. Ee, tarihte iki yanlışım, coğrafyada da bir boşum var sadece, o kadar. E, matematiğe gelecek olursak ben T Y T matematikte otuz iki tane işaretledim. Hiçbir zaman otuz beşin üzerine çıkamadım zaten ortalama denemelerde. E, o yüzden e, otuz doğru da iki, otuz doğru iki yanlış da T Y T matematiğim gelmiş. Bundan da çok memnunum. Yanlışım çok fazla çıkmamış. Benim en çok şaşırdığım e, ders ise fen oldu. Sene boyunca hiç fen çalışmadım. Yani deli gibi fen çalışan bir sürü arkadaşım oldu eşit ağırlıklardan. Ben çalışmadım. Son bir ay kala falan öyle kimyaya baktım. Biyolojiye biraz baktım. Fiziğe hiç bakmadım. Yani fiziğe de baktım ama böyle videolar falan izledim sadece. Yapamayacağımı anlayıp bıraktım sonra. İşte o da on dört tane işaretledim sınavda. Biraz da sallamasyon şekilde yaptım. Hani mantığımı kullandım. O da on iki doğru iki yanlış gelmiş. Ondan da çok memnunum. Gerçekten çok mutlu etti beni. Beklemiyordum çünkü. Totalde de doksan bir buçuk bir T Y T netim var. T Y T sıralamamda hamda otuz beş bin. E, O B P'mle, O B P'mde doksan iki nokta altı, doksan üç civarı işte. O B P'mle birlikte otuz üç bine çekmişim. Zaten T Y T'de benim öyle beklediğim bir şey yok. Sayısallarla yarışıyoruz çünkü. E, o şekilde geldi benim T Y T'm, memnunum. Daha sonra A Y T testlerine gelecek olursak. A Y T'de matematik kısmı iyi yine ama S O S bir kısmı benim için bir hüsran. Neden öyle? Çünkü yirmi bir doğru iki yanlış edebiyatım var. Tamam yine iyi. Hani yirmi dörtte yirmi dört yapabilirdim ama yapamadım. Saçma bir sınavdı. Cumhuriyet sormamışlardı. Hiç yazar eser yoktu. Ben o kadar boşuna mı ezberledim? Vesaire vesaire. Bunlar herkesin zaten düşündüğü, yakındığı şeylerdi sınavla ilgili. Tarih beni batırdı diyebilirim. Tarihte on soru var. beş doğru beş yanlışım var ve beş yanlışın dördü yorum soru, sorusu. Bilgi sorularını doğru yapıp yorum sorularını yanlış yapmışım. Bu beni çok üzdü. Biraz dikkatsizlik değil de hani sorulanı gerçekten anlamamışım. Mantığımı kullanmamışım orada. O yüzden kötü geldi. Coğrafyam iyi. beş doğru bir yanlış. O sorulan örgütü bilemedim. Emindim hatta onu işaretlerken ama yanlış yapmışım. beş doğru bir yanlış da coğrafyam var. Totalde yirmi dokuz S O S bir netim var. A Y T matematiğe gelecek olursak otuz altı doğru üç yanlış. Ben bunu gururla söylemiyorum. Kesinlikle. Çünkü çok kolay bir A Y T matematikti. Ben Apotemi A Y T denemelerini bitiren bir insan olarak çok daha zor bir sınav bekliyordum. E, otuz dokuza sıfır yapabilirdim. Yaptığım üç yanlış beni çok üzdü. Çünkü kolay sorulardı. Bir boşum vardı. Gerçekten yapamayacağımı düşündüm. Küme sorusu. Ona da sonradan baktığımda çok da zor bir soru olmadığını fark ettim. Bu şekilde toplamda altmış dört yirmi beş civarında bir A Y T netim var. Ee, ve ben bu sıralamalarla eşit ağırlıkta e, hamda tam olarak hatırlamıyorum üç bin iki yüz civarı bir şeydeyim. E, şeyde yerleştirmede de yani O B P'mle de üç yüz kişiyi geride bırakarak iki bin dokuz yüz ikinci olmuşum.
Ben bu sonucu gördüğüm zaman aşırı mutlu oldum. Gerçekten beni çok mutlu eden bir sonuçtu. Çünkü T Y T'den o kadar çok korkuyordum ki yetmiş beş falan T Y T bekliyordum. Belki diyordum işte Türkçe çok geç gelir falan. on beş bine bile hazırladım ben kendimi. Dedim on beş bin bile gelebilir Selen. Hani hazırla kendini. ODTÜ kamu yönetimi falan yazar gidersin, mezuna falan kalmayı hiç düşünme dedim. Ee, yani beklemiyordum. Gerçekten iki bin dokuz yüzü hiç beklemiyordum. O yüzden beni aşırı mutlu etti. İstediğim bölümlere şu an gidebiliyorum. İstediğim üniversitede. Hukuk yazmayı düşünmüyorum. Soracak olursanız ben hiçbir zaman bu sene hukuk hayalim değildi. İ İ B F bölümleri için genelde e, ben T M'ye geçtim. Biraz daha insanlarla içi dışlı olabileceğim bölümleri seçmek için T M'ye geçtim. Bu şekilde benim sınav sonucum. Kendi açımdan baktığımda memnunum. Çok iyi, mükemmel bir sonuç değil T M için. Ama ben memnunum. E, mezuna kesinlikle bırakmayı düşünmüyorum. Bir aksilik olmadığı sürece. E, tercih döneminde yine sizlerle birlikte bir video yapmak istiyorum kesinlikle. Bu video nasıl bir video olacak? İşte nereleri yazmayı düşündüm, nereleri yazdım ve nereleri beklediğim gibi bir video olabilir. Ya da işte eğer benden istediğiniz bir video önerisi varsa, mesela işte kaynak önerileri şeklinde ya da sene boyunca ders nasıl çalıştım, dershane okul nasıl götürdüm, denemeleri ne zaman çözmeye başladım vesaire vesaire merak ettiğiniz tüm soruları bana iletebilirsiniz. Yorumlar kısmına da aşağı açıklamalar Instagram adresimi de bırak, Instagram kullanıcı adımı da bırakacağım. Oradan D M yoluyla da bana yazabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın ve videoyu kapatmadan önce şunu da söylemek istiyorum. Bu sene eşit ağırlık ve sözellerde herhangi bir sorun çıkmadı sıralamalarda. Yine tamam oynama oldu ama sayısallar kadar olmadı. Sayısallar gerçekten büyük hüsrana uğradı. Benim arkadaş çevrem de aynı şekilde. Kime sorsam mezuna bırakmayı düşünüyor. Öncelikle sayısallar çok geçmiş olsun demek istiyorum. Sayısal izleyen varsa bütün arkadaşlarıma. Çünkü gerçekten emeklerinin karşılığını alamadı hiçbiri. Ama üzülmeyin, bu seneyi saymayın bile. Bir dahaki sene eminim gerçekten emeğinizin karşılığını alabileceksiniz. Mezuna bırakmayı düşünenler için söylüyorum. Ee, kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.